So'zimni buyuk ajdodimiz Bilga Xoqonning quyidagi da'vati bilan boshlamoqchiman. Ey turkiy elim, o'zligingga qayt, o'zingni angla, yanada yuksalgaysan. Ushbu ibratli so'zlar tili, dini va yuraklari bir-biriga chambarchas bog'langan qardosh xalqlarimiz ovozi endilikda dunyo bo'ylab yanada baland, yanada kuchliroq yangramoqda.
Önümüzdeki yüzyıl ikinci Türk yüzyılı olacak. Türk kültür ve medeniyeti eski görkemli günlerine tekrar vasıl olacak. Artık devir değişmiştir. Köprünün altından çok sular akmıştır. Devir artık Türk devridir. Türklük kıyamete kadar yaşar.
Turan Birliği'nin ilanı için bütün hazırlıklar son sürat devam ediyor. Sizlere bugüne kadar ne anlattıysam bir bir çıktı. Zaten başka da bir yol yoktu. Önümüzde iki tane seçenek vardı. Seçeneklerden bir tanesi küresel yapının 2023'te düğmeye basarak kısa bir zaman içerisinde parça parça Orta Doğu'yu yutup Büyük İsrail'i kurup bütün dünya insanlığını susturup en son Anadolu topraklarının büyük bir kısmını da içine katarak bir devlet kurmaktı. Hayalleri, inançları, Kabala ritüeline göre isteklerini ve yapmaları gerekeni bu olarak görüyorlardı. Bunu yapamazsalar yok olacaklarını düşünüyorlar. Onun için ellerindeki para, silah, basın, petrol, enerji, finans gibi her tür enstrümanı kullanarak bütün dünyayı sindirmeyi planlıyorlar. Bu plan hala geçerli. Geri adım atmış değiller. Yaptıkları acımasız olaylara baktığımızda da nasıl gözü dönmüş bir yapının dünyanın başına bela olduğunu hep birlikte izliyoruz. Bunların Türkiye sınırlarına dayandıklarında nelerin olabileceğini bir hayal edelim. Şimdi bana kimse demesin. Biz ezer geçeriz, dağıtırız. Elbette ki bunların hepsini yaparız. Fakat unuttuğunuz bir şey var. Güneydoğu sınırlarımızdan saldırmazlar ki. Türklerin ne kadar savaşçı bir millet olduğunu bildikleri için başta Adalar Denizi'nden, Trakya'dan, yani Dedeağaç bölgesinden, Akdeniz'den, hatta Güney Kıbrıs Rum kesiminden her tür saldırıya hazırlık yaptıklarını görüyoruz. Başta Fransa, Amerika, hatta Almanya ve hatta Çin olmak kaydıyla bütün gemiler şu anda Doğu Akdeniz'i doldurmuş durumdalar. Bunlar bir avuç Gazze'de yaşayan Müslümanlar için gelmediler herhalde. Nükleer denizaltılarına varıncaya kadar Doğu Akdeniz'i kapatmış durumdalar. Ya da siz zannediyor musunuz ki İran için mi geldiler? İran zaten kardeşleri. Peki Arap ülkelerinin müdahale etmek için mi geldiklerini düşünüyorsunuz? Onlar da kardeşi, hem de öz kardeşi. Bunu her videomda anlatmıştım. Bunlar müdahale etmezler. Arkalarını dönüp hiçbir şey yokmuş gibi davranacaklar. Nitekim de hepimiz görüyoruz ki öyle oluyor. Hedefleri Kudüs merkezli büyük bir İsrail kurup dünya insanlığını kendilerine hizmetçi yapıp dünyayı yönettiklerinde ritüelleri Kabala Büyük Kitabı'na göre tamamlanmış olacak. Karşılarındaki tek engel Türkler. Bakın sadece Türkiye demiyorum. Türk devletleri de buna dahil. Doğal olarak da şu anda ekranda gördüğünüz tüm gemilerin yığılma sebepleri de Türkiye ve Türkler. Bu süreç ilerledikçe Türkiye'nin artık bir şekilde müdahale edileceğini düşündükleri için Yunanistan'daki Amerikan üslerinden, Orta Doğu'daki Amerikan üslerinden ve uçak gemilerinden Türkiye'yi abluka altına aldıklarını düşünüyorlar. Ancak unuttukları bir şey var. Hatta iki şey var. Birincisi, Türkiye'de koşar adım tek ordu Turan Birliği'ni ilan etmek üzere 2,5 milyonluk dev bir ordudan bahsediyoruz. Ve hepsi gözünü budaktan sakınmayacak dünyanın en büyük savaşçı ordusu. Bir ikincisi ise başta Amerika olmak üzere bütün Avrupa devletlerinde başlayan sokak hareketleri. Şu anda izliyorsunuz. Yani kendi işlerinde bile bugün yapılanlara karşı olan bir millet var. Onlar bunu hiç beklemiyorlardı. Ama dediğimiz gibi en büyüğü Türk Turan Birliği'nin ilanıyla geri adım attılar attılar. Atmadılar, öyle bir savaş kopacak ki hayatlarının en büyük yenilgisini Akdeniz ve Orta Doğu'da alacaklar. Son yapılan Türk Birliği toplantısında son derece büyük kararların alındığını biliyoruz. Bunlar tabi birçoğu gizli tutulması gerektiği için milletimize anlatılmıyor. Lakin sona yaklaşıldığını biliyoruz. Ve Turan Birliği'nin ilanı kimsenin beklemediği bir anda ansızın yapılacak gibi görünüyor. Muhtemeldir ki şu anda yaşadığımız savaşın yayılıp yayılmayacağı bekleniyor olabilir. Herkesin nerede saf tutacağına bakılıyor. Çünkü hiç istemeyiz ama Türkiye böyle bir savaşın içine çekildiğinde sadece Amerika ile İsrail ile değil Avrupa devletleriyle de savaşa girmiş olacak. Ve korkarım ki Müslüman diye gördüğümüz Arap coğrafyası da Türklere karşı tavır alacak. Çünkü Katar hariç hiçbirinin Müslüman olmadığını ben bir kez daha yineliyorum. Tarih bugünleri satır satır yazacak. İçlerinde elbette gerçekten iman etmiş olanlar vardır. Fakat sesleri gür çıkmadığı için hiçbir şeyi de değiştirmeyecek. Dünyayı yöneten yapıdan emir aldıkları anda Türkiye'ye savaş ilan ederler.
Bu kadar niyetleri bozuk. İşte bu olumsuzluklara karşı en büyük geliştireceğimiz stratejilerden biri de Turan Birliği'ydi. Ve 10. toplantıda verilen mesajlar çok çok önemliydi. En son meclis grup toplantısında Sayın Bahçeli'nin verdiği mesaj artık sayılı günler kaldığına yöneliktir. Şimdi bir dinleyelim.
Artık devir değişmiştir. Köprünün altından çok sular akmıştır. Çok şükür dünyaya ümit ve huzur vaat eden bir Türk kuşağı doğmuştur. Devir artık Türk devridir. Dünyanın kalbi Türk kuşağında atmaktadır. Geleceğin yükselen gücü Türk kuşağıdır. Allah'a çok şükür önümüzdeki yüzyıl ikinci Türk yüzyılı olacak. Türk kültür ve medeniyeti eski görkemli günlerine tekrar vasıl olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi dünyanın umudu Türk devridir. Yerden havaya toz kalkar, havadan yere rahmet iner, her kap kendine sızar, Türklük kıyamete kadar yaşar. Büyük bir Türk milliyetçisi olan Vani Mehmet Efendi 17. yüzyılda demişti ki, Türkler Kur'an'da sözü edilen Zulkarneyn Oğuzhan olduğunu söylerler ki bu konuda kuşkuya neden olacak hiçbir şaibeli nokta yoktur. Kehf suresinin 86. ayetinin tefsirinde Cenab-ı Allah'ın Zulkarneyn'i yeryüzünde güç, kuvvet, ilim, irfan ve her türlü maddi ve manevi imkana sahip bir lider kıldığı anlatılmaktadır. Yüce kitabımızdaki ilahi hüküm aynısıyla şudur. Nihayet güneşin battığı yere varınca güneşi kopkoyu bir suda batıyormuş gibi gördü. Oradan bir topluluğa rastladı. Ey Zülkarneyn, onları ister cezalandır, ister onlara karşı iyi davran dedik.
Duyduğunuz gibi Sayın Devlet Bahçeli'nin vurguladığı Kehf suresinin aynısının Orhun abidelerinin güney cephesinde yazılmış olması aslında sizlere uzun zamandır anlatmak istediğim ibretlik bir olaydı. Ama bunu ilk önce Sayın Bahçeli'nin ağzından dinleyin istedim. Tarih aynen de bu şekilde. Kur'an-ı Kerim tebliğ edilmeden binlerce sene önce atalarımız tarafından o cümlelerin yazılmış olması Zülkarneyn'in Oğuz Kağan olduğuna dair hiçbir şüpheye yer bırakmamıştır. Çünkü Kehf suresi ile birebir aynıdır. İşte Sayın Bahçeli de bunu anlatarak Türklerin aslında binlerce sene önce Zülkarneyn vasıtasıyla, yani atamız Oğuz Kağan ile beraber resmen Yüce Allah tarafından vazifelendirilip bu şeytani yapıyla uğraştığını görebiliyoruz.
Bugün de şartlar aynıdır. Görev biz Türklere düşmüştür. Aynı zamanda bizimle beraber yol yürüyecek olan kardeşlerimize. Çünkü her Müslüman aynı zamanda diğer Müslümanın kardeşidir. Onun için ayrım yapmadan Türk ve Müslüman kardeşlerimiz dersek daha güzel olur diye düşünüyorum. İşte bu yapıyla hep birlikte uğraşma vaktinin geldiğini ve çıkabilecek bir savaşta o malum yapıya, o malum devlete ve onun yandaşlarıyla savaşacak olan yine Türklerin olacağını Sayın Bahçeli açık açık ilan etmiştir. Türk devleti bugünlere hazırdır. 10. toplantıda da bunun mesajları verilmiştir. Özellikle Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in açılış konuşmasında atamız Bilge Kağan'ın sözleriyle başlaması, özüre dön, tekrar yükseleceksin sözlerini okuması gerçekten ibretliktir. Ve dünyaya şunun mesajıdır. Biz Türkler olarak artık özümüze dönüyoruz ve Allah'ın buyruklarını hepinize kabul ettireceğiz. Aynı zamanında yaptığımız gibi demektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Türk devrinin mimarları Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Özbekistan Cumhurbaşkanına, Kazakistan Cumhurbaşkanına, Azerbaycan Cumhurbaşkanına, Kırgızistan Cumhurbaşkanına, gözlemci ülkeler olan Türkmenistan Cumhurbaşkanı ile Macaristan Başbakanına en derin şükran hislerimle teşekkür ediyorum.